Milli savunma sanayimizin kurucusu olarak kabul edilen Nuri Killigil ya da namı değer Bakü Fatihi Nuripaşa. Asker bir ailenin ferdi olarak 1890'da İstanbul'da doğdu. Doğal olarak o da bir asker gibi yetişti. 1911-1912 yıllarında Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte Trablusgarp'ta İtalyanlara karşı savaştı. Yarbay rütbesine yükseldi. Rus ve Ermeni çeteleri Azerbaycan'da binlerce Azerbaycan Türklerini katlederek soykırım töretti. 28 Mayıs 1918'de bağımsızlığını ilan eden Azerbaycan Cumhuriyeti'ne destek olmak amacıyla Kafkas İslam Ordusu komutanı olarak abisi Enver Paşa tarafından görevlendirildi. 28 yaşında tam anlamıyla bir tarih yazdı. Bakü'yü Rus ve Ermeni çetelerinin işgal ve katliamından kurtardı. Azerbaycan halkının bir kahramanı oldu ve Bakü Fatihi olarak adlandırıldı. Adına destanlar yazıldı, şarkılar, marşlar bestelendi. Ancak Osmanlı Devleti'nin Mondros Anlaşması'nı imzalaması üzerine ordusunu Azerbaycan'dan çekmek zorunda kaldı. Bu zaferden sonra İstanbul'a gelir gelmez İngilizler tarafından tutuklandı ve Batum'a gönderilerek hapsedildi. Daha sonra Azerbaycan Türklerinin yardımıyla hapisten kaçırıldı. 1930'da kollarını yeni bir tarih yazmak için sıvadı. İstanbul'da fabrika açarak silah üretimi için uğraştı ve başarılı oldu.
Tasarımı kendine ait olan ve kendi adını taşıyan Nuri Killigil tabancası ilk yerli ve milli tabancası o yıllarda dünyanın en iyi silahları arasında yer almıştır. Fabrikada tabanca, tüfek, uçak bombası üretiliyordu. Müslüman ülkelerine silah ihraç ettiği için dünya silah lobisi tarafından baskı görüyordu. Buna rağmen gizli olarak İsrail'e karşı savaşan Mısır'a, Suriye'ye, Filistin'e silah satılıyordu. 2 Mart 1949'da büyük bir patlama oldu fabrikada. 3 gün sürdü patlama. Ne fabrikadan bir parça kaldı geriye ne de Nuri Paşa'dan. Kabrine sembolik olarak boş bir tabut koyuldu. Onun sadece tabutu değil, tarihteki yeri de doldurulamadı.
Nuripaşa at belində Türkiye'den Kars'tan gelir. Azerbaycan diye diye yenilmeyen aslan gelir. Dalgalanan Türk bayrağı istiklaldan haber verir. Türk'ün şanlı tarixine zaman eroğlu er verir.